Hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir Bloons Td 6 bölümüne hoş geldiniz efendim. Bloons Td 6'da biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde yeni karakter Roselia'yı tanıdık. Yeni karakter Roselia'nın yeteneklerini öğrendik ve bu yeni karakterle beklenen oyuna eklenen yeni harita Tinkertown'da çeşitli ödüller aldık. Bu bölüm sevgili arkadaşlar yeni bir event var. Şurada görmüş olduğunuz üzere koleksiyon etkinliği. Biraz havai fişek kasarsam bana güzel ödüller verecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden havai fişek kasabilmek için 4 halka haritasında çift can değerli Moab'larla bir mücadele vereceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir ATN'i yukarı yerleştirerek işe başlayalım. Bayağı bir görüş alanı var çünkü kendisinin. Yukarı değil de acaba şöyleli mi yerleştirsem? Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı da anlatayım. Sevgili arkadaşlar öncelikle ATN'in gördüğünüz gibi geniş görüş alanı çok çok geniş. Bununla beraber ben buradaki Moab'ları muhtemelen şeyle durdururuz diye tahmin ediyorum. Hop abi çok iyi, çok iyi, çok güzel bir alana konumlandırmışız. Biz buradakileri denizaltıyla durdururuz diye tahmin ediyorum. Denizaltı olabilir ya da şey basabiliriz, bir gemi basabiliriz. Gemi de burada çok çok işe yarayabilir. Hatta şöyle şu kenara doğru gemi basarsak bizim bayağı işimize gelecektir. Bu gemiyi de şey için kullanırız. Efendim bu gemiyi de Moab'ları çekebilmek adına kullanırız. Gayet güzel olur. Ayrıca yakıcı üzüm atışları verirsem hiçbir şey dert etmeme gerek kalmaz. Şu anda zaten kamuflajları görüyor. ATN 8 level olana kadar kamuflaj görüşü veremiyor biliyorsunuz. ATN yavaş yavaş seviye ala dursun. Biz de burada gemiyle oynayalım. Gemiyi Moab çeken gemiye çevirmeyi planlıyorum. Korsan maymuna. 40. dalgadan önce korsan maymun olursa beni zaten oldukça rahatlatır. Sonrasını denizaltıydı, şuydu, buydu, medium maymundu derken hallederiz. Ve hatta burada Moab'ların çift canı olacağı için birazcık da bir endişeliyim açıkçası ama hani para farmı yapmam gerekir mi acaba? Ben onu merak ediyorum. Para farmı yapmadan hayatta kalabilir miyim? Neler yapabiliriz, neler edebiliriz onu düşünüyorum böyle kendi kafamda. Yani Moab'ların çok yüksek canının olması belli bir yerden sonra can sıkacak. Tur 40'a kadar bir hazırlık sürecimiz var gibi düşünebiliriz. Çünkü tur 40'tan sonra işin rengi gerçekten değişecek. Varsın o işin rengi değişene kadar. Biz burada keyfimize bakalım. Dostlar bu arada yakıcı üzüm atışları var. Yakıcı üzüm atışları ile beraber biz buradan herhangi bir şekilde balon geçirmeyiz diye düşünüyorum. Aha da topa da geçtim.
Para mı kasmaya çalışsak acaba bir yandan? Tur 20'ye doğru geldik. Tur 27'de asıl işin rengi belli olacak. Gerçi işin rengi belli olmayacak. Kurşunları falan patlatıp geçecek. Sakin sakin bekleyelim. Parasal konuda hiçbir şey yapmayacağım ya. Tur 100'de bırakacağız nasıl olsa. Ve bu bir boss fight'ı değil. Dolayısıyla rahat bir şekilde burayı halledebilirim diye düşünüyorum. Abi gümbür gümbür. Önceden coin'i 2x veren yükseltme vardı. Acaba o hala satılıyor mu? Yani oyuna giriş yaptığımızda bir menüyü inceledik. Mr. Beast paketi falan satılıyor da. Abi çok iyi. Ben bu arada Korsan Maymun upgrade'ini almak üzereyim. Abi çok iyi. Bitti. Şu saatten sonra 40'ta gelecek Moab'ı ipe çekeceğim. Oldu bitti abi. Öyle öyle canım. Yani oyunun şeyi çok. Oyuncusu çok, içerik üreticisi çok. Özellikle global alanda çok fazla içerik üreten var ama Türkiye'de öyle çok fazla oynayan görmedim. Biz de boss eventlerinden boss eventlerine oynuyorduk. Ama işte son zamanlarda Balon TD bilen arkadaşlarım çok sık uğramayınca Mete var böyle Balon TD 6'da, biz Mete ile genelde güzel vakit geçiriyoruz. Mete uzun zamandır gelmeyince ister istemez böyle bir şeyler aksadı. Abi 5000 çok güzel para bu arada. Ama bunun öyle alelade durması bizim hiçbir işimize yaramaz. Dolayısıyla şu aşağıya bir denizaltı basarsak ve bu denizaltının her yeri görmesini sağlarsak bizim adımıza daha iyi olur. Bunun Moab sınıfı balonlara ekstra hasar. Bunu şöyle alt türüne bir gidelim.
Bitti. Halatı attım gitti. Suyu ben çok güzel kullandığımızı düşünüyorum. Suyu oldukça verimli kullandık. Ve ben artık 40'a atlattığımıza ve çok sağlam atlattığımıza göre bir parça ilerlemek istiyorum artık. Çok fazla toplamayla etmeyle uğraşmayacağım için pazara doğru gideceğim. Ve kenarda bana o yavaş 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 para basmaya devam edecek. Valla inşallah yanlış bir karar vermiyorumdur. Çünkü Moab'ların canı fazla olduğu için böyle ansızın eleyebilir beni. Bence rahat temizliyoruz hala. Bir tane daha basılır bundan. Okey. Şimdi iki tane bize para basan taş gibi kalemiz var. Ve sahada hasar veren bir kahraman, iki kule olmak üzere toplam 3 maymunumuz var. Peki biz ne yapmalıyız? Gelen balon turlarında yüksek miktarda gelenleri temizleyebilmek için bir bumerang olabilir mesela. Yukarıdan gittiğimiz zaman muar yıldız bıçakları seke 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 keser. Hızlı ve etkili bir şekilde temizlik yapmayı oynayabiliriz. Ki şu öyle bir tam ortalayıp bu temizlik için koyduğumuz bumerang maymunu kullanırsak daha da harika olur.
Oui. How it's done.
Tamam, şimdi şöyle yapalım. Hali hazırda zaman ilerliyorken ve ben kenara tatlı tatlı para kazandıran yerlerimi basmışken bunun gücü yetmeyebilir bu arada ya. Sadece sana buff verecek bir buffer.
Adieu.
Sana ve diğer çevredekilere. Hızlı bir şekilde buff ver.
Tamam, artık son yeri kurup bazı şeylerde ciddiyete yönelmemiz lazım. Bu 5 pazar yeri bize umduğumuz parayı verecektir.
Adieu. Tracking MOAB.
Bununla beraber bu haritada kullanılabilecek en güzel karakterlerden biri. Şu pazarların arasına falan konulabiliyor mu acaba? Ya burada kullanılabilecek karakterlerden biri bizim medium maymundur efendim. Orman ruhu karakterine dönüştüğünde bayağı bir yardımı dokunacak. Sonra hava kuvvetlerini falan devreye sokabiliriz. Aslında orman ruhu birazcık daha bize fayda sağlar.
BFB.
Abi çok güzel. 60'taki Moab'ı da çektik. Harika oldu.
Tracking MOAB.
Denizaltı maymununa 2 üstten görme. Gerisi ortadan basarsan OP oluyor. Biliyorum efendim.
How it's done.
Bir füze atan denizaltı oluyor kendisi. Evet, aslında medium maymun yerine ona doğru mu ilerlesek? Onu da düşünmüyorum desem yalan olur. Ama şu orman ruhu olduğunda da çok OP hasarlar veriyor. Abi şükürler olsun ki harita uzun. Ya harita uzun olmasa halimiz vahimdi gerçekten. Daha helikopteri, uçağı devreye sokacağım birçok şeyi var. Ve zorda kalırsam ATN'in hava kuvvetlerini de çağırabiliyorum.
Tracking BFB.
Abi ATN hava kuvvetleri.
Tracking MOAB.
Hadi oğlum.
How it's done.
Tamam.
Tracking BFB.
Bizim işi artık daha güzel diye tahmin ediyorum.
Bütün hasarı bu çıkarıyor artık. Abi lütfen böyle biraz para kasmaya devam edelim.
Yeah. Tracking MOAB.
Ya mantıklı mı değil mi bilmiyorum şu an yaptığım.
Tracking.
Ama neden olmasın? Yani yapabiliyorken neden daha fazla pazar alanı inşa edip para üretmeyeyim?
Adieu. Go power.
5 burada, 5 orada, 10. Bir basımda 200 geliyor. Her tur bu agam 1000 veriyor.
Tracking BFB. Adieu.
Sığıyor mu aşağı bir tane daha?
Tracking MOAB.
Abi sığmıyor galiba. Okey. Yeterli.
Weapons hot.
ATN Hava Kuvvetleri.
Stop.
Bunu 28.000'e korsan ordu yaparsam çok daha güçlü bir skill'i oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ama arkadaşın dediği gibi yani ortadan gittiğimiz bir denizaltı da burada fena bir fikir sayılmayabilir. Ama ortadan gideceğimiz denizaltının pahalı olacağı su götürmez bir gerçek. Haydi ortadan gidelim.
BFB.
Evet, bakın roketi hazırladı. Artık böyle pat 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 o roketi atabiliriz. Ya oyunu epitopu 100 tur oynayacak olmasam bu pazar yerlerini de geliştirirdim.
Adieu.
Evet, 80'in muabı geliyor.
Tracking ZOMG.
Ben seni bir yutayım acım. Upgrade'i bastım ve yuttum herifi. Serbest oyunda tur 100'e kadar gidelim.
Tracking.
Ama tur 100'ü göremeyebiliriz burada. Size onu baştan söylemem lazım.
Oh.
Bu sefer tur 100 gelmeyebilir.
MOAB. How it stop?
Çünkü böyle işler biraz daha değişik. Bu medium maymunun yanına zaten 250k vurmuş. Medium maymunun yanına uçak da eklenirse tutar bence. Bad Boy hoş geldin.
Adieu.
Profesyonel babuşka.
Tracking ZOMG.
Şunu yut.
Tracking.
Buna ilk atışı yap.
Adieu.
Adamları çağır. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burası için şöyle bir yer ayarlayacağım.
Stop.
Büyüteceğim. Savaş davullarını vereceğim.
Yeah. Tracking, tracking.
Şişme önleyiciyle beraber herkese vurmayı vereceğim.
Tracking ZOMG.
Önce helikopter abi. Sonra uçak.
Adieu.
Ve bunlara şifa.
Serious damage. Tracking MOV. Adieu. Tracking ZOMG.
Çarşı pazar biraz karıştı.
DDT, DDT.
Yok, bence şunun üzerine DDT gelemez. Bizim ATN Efendi 20 level olmuş ha. Sevgili Simon, görüşmek üzere. Abi ücretsiz maymun hiçbir şeye yaramaz ki şu elden sonra. Yani çok bir yardım olacağını düşünmüyorum. Şu ilk atış olmasa var ya, bu DDT'ler bizim pertimizi çıkarırdı hocam.
Adieu.
İlk atış sağ olsun, şunu görüyor musun? Pat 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 pat. Bu olmasa naneyi yemiştik çoktan. Peki para veren binaları artık satıp yavaştan bir de uçan kale basıp
Adieu.
Bütün tuşlara basa basa gider miyiz yüze? Abi net gideriz. Al helikoptere de 48.000.
Adieu. Heads up, tracking VAT.
Evet, 1-0-1 anlık maymun verdi efendim. Güzel mücadeleydi. Ellerimize sağlık ve tabii ki havai fişek topladığımız için ödül olarak 1-0-1 ve 0-1-1 helikopter. Başka hiç puan birikmedi mi ya? Vay anasını be. Şu an hem boss var hem lonca eventi var bu arada sevgili dostlar. Gördüğüm kadarıyla. Bizim lonca tabii ki aktif değil. Boss olarak da plazma boss'u var. Belki ilerleyen zamanlarda, daha 4 günü varmış etkinliğin. İlerleyen zamanlarda bunu deneyebiliriz. Efendim gördüğünüz gibi bu arada satın alımlarda ne var? Mr. Beast'in muhteşem paketi. Anlık maymun falan filan veriyor. 2x muhabbeti devam ediyor mu? Abi 2x muhabbeti devam ediyor. 18 dolar. 500-600 lira falan herhalde ya, değil mi? 600 lira. Evet, güzel kitleme. Güzel kitleme abi. Her neyse efendim. YouTube'dan izleyip vakit ayıran herkese teşekkür ederek videoyu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.